Şu anda jeopolitik gelişmeler var, riskler var. Yani dünyada e, gelişen olayların altını yukarı doğru, güvenli liman olmasından kaynaklı yukarı doğru itiyor. İşte doların yükselmesi, onsun yükselmesi fiyatların daha da yukarı gideceğini biz öngörmekteyiz. Özellikle bugün e, bakıldığındaki serbest piyasada altın fiyatı beş bin seviyesinde hemen hemen işlem gördüğünü söyleyebilirim. Onsun da değeri yaklaşık yani bu gidişte dört bin seviyelerine kısa bir zaman içerisinde gelebileceğini öngörmekteyiz. E, dünyadaki olumsuzlukları görüyorsunuz. Rusya'nın savaşı devam ettirdiği, Orta Doğu'daki ateş çemberinin ne olduğu hala daha belirsizlik devam etmekte. İsrail'in tavrını istediği gibi istediği tarafa bomba atabiliyor. Ona bir dur diyen yok. İşte Türkiye'mizde ne yazık ki böyle Orta Asya'nın, şöyle ifade edeyim, Avrupa ile Asya'nın arasında bir köprü durumunda olduğu için de coğrafi anlamında da en fazla etkilenen durumdayız. Ama bununla ilgili de altının daha yukarı gidebileceğini ben söyleyebilirim. Yapılan çalışmalarda e, altında böyle baskı olup altını düşürebilir mi? Böyle bir e, söylemler oluyor. Vatandaş işte gelip bize birkaç cümle bizden almak istiyor, ne yapalım diye. Ben yatırımcıya şunu ifade ediyorum. Panik yapmasınlar. Anlık iniş çıkışlara çok aldırış etmesinler. Uzun vadede altın her zaman kazandıran taraftır. Altının kazanan tarafı da yatırımcı olacaktır. E, altını da internetten almalarını e, tavsiye etmiyorum. Çünkü güvenli liman dediğimiz altın kuyumcuda, sarrafta olur. E, sarraftan alınan altını da e, güvenli e, fiziki olarak almış olur. Haliyle internet ortamında yapılan alışverişleri de çok böyle e, bilindik, tanıdık sitelerden alabilsinler diyorum ama varken imkan gelsin kuyumcudan alsın derim ben. E, bu durumda mağdur duruma düşmemeleri açısından sizin aracılığınızla bunu öneririm. Kuyumcuda sahte altın olmaz. Piyasada sahte altın olur. Bijutericide altın öyle bir şimdi teknoloji gelişti ki altına birebir aynı benzeyen ürünler var. Bunlar bijuteride oluyor. Bunların serbest piyasada sağda solda böyle hani bu işi yapanlar var, kalpazanlar. Vatandaş güveniyor internet ortamında ya da elden ele alıyor. İşte bak bu burmadır. dokuz yüz değil de işte ben bunu sana veririm beş yüz liradan. Güvenip alıyor, geliyor kuyumcuya bozdurmuyor efendim ya da düğünde takıldı deniyor. Kuyumcuda sahte altın olmaz. Kuyumcuya gelince zaten sahte olduğu belli oldu mu o ya çöpe gider ya emniyete, kolluk kuvvetlerine gider. E, gerekli işlemler yapılır. O açıdan kuyumcuda sahte altın. Gerçek altın da sarrafın işidir. O da bizim işimizdir. Gerçek altını burada vitrinlerde zaten gerçek altın satılır. Sahtesi denen bir şey yoktur. Ama haberlerde işte duyuyoruz sahte altın diye e, ürün geziyor. Bu sahte altın kuyumcuda asla olmaz. E, gelen müşterilerimiz zaten bu güvenli anlamında da e, rahat rahat alışverişler yapabilirler. Onun daha piyasaya yansıması olmadı. Evet, fiyatlar iki yüz lira gibi açıklandı. Bugün üç yüz T L gibi fındıkta bir alım süreci görünüyor. Bu üç yüz, üç yüz elli, dört yüzü de belki bulacaktır. Burada bizim, bizim kulağımıza gelen duyumlar bizim meslek alanımıza girmiyor ama e, Trabzon'da kalkınmasında fındık çok önemli bir yerde. E, Mutlaka bu Eylül biter veya Ekim, Kasım, Aralık gibi artık fındığın da parası piyasaya girer. İnşallah bizler de onlardan bir şeycikler bir payda, e, pastadan pay alabiliriz diye beklenti içerisindeyiz. Bekliyoruz artık. Sezon bitti, yaz bitti. Yaz geldi mi, bitti mi? Baktığımız zaman sezonu beklerken sezon bitti. E, bu yazın çok olumsuz geçirdik biz kuyumcular olarak. Türkiye genelde böyle olduğunu. Önümüzde bir de bir Ekim'le dört Ekim arasında İstanbul'da fuar var. İhracatçılar, özellikle ihracat üzerine baktığımızda mücevher fuarı var. Buradaki fuarda da yapılacak olan çalışmaları gidip göreceğiz, yerinde bakacağız. Ama iç piyasaya bakıldığında iç piyasada işler son derece dip yaptı. Önümüzdeki seneye bakacağız alacağım. Bundan sonraki süreç bu.
Yani biraz darbe vurdu diyorsunuz.
Ee, baya baya vurdu. Baya baya vurdu.